İbo, ben arayan oldu mu oğlum?
Patron, yeni mal gelecekmiş. Bu hafta piyasaya sürülmesi gerekiyor. İkide bir arıyor adamlar. Ne diyeyim?
Oğlum, sana 50 kere dedim. Gerek yok de. Burası maldan geçilmiyor zaten. Satamıyoruz oğlum.
Vallahi patron, adamlar ısrar ediyor. Seninle illa görüşmek istiyor. Ne diyeyim adamlara?
Adı neymiş peki?
İsim vermediler.
Oğlum ben bu hafta yoğunum. Ararlarsa patron dönecek dersin.
Buralara karlar yağmış, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Buralara karlar yağmış, üşümedin mi? Çukur, çukuru hisset kardeş.